Herkese mutfağımdan merhaba arkadaşlar. Tatil dönüşü mutfağıma kavuştum. Zeytin ezmeli poğaça tarifiyle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen tezgahıma aldım. Bardaklarım bu sefer yüz elli mililitrelik bardaklar. Aynı ölçüleri normal iki yüz mililitrelik bardaklara denedim. Sadece un oranını biraz arttırdım. Buradan söylemek istiyorum. Hemen karıştırma kabımı tezgahıma aldım ve devam ediyorum. Karıştırma kabıma ilk olarak bir bardak sütümü, bir bardak suyumu, bunlar oda sıcaklığındaydı. Bir paket instant kuru mayamı ve bir yemek kaşığı kadar toz şekerimi alıp karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra devam ediyorum. Bir bardak sıvı yağımı, bir adet yumurtamın akını, sarısını üstü için ayırmıştım. Bir tatlı kaşığı da tuzum vardı. İlave edip karıştıracağım. Bir yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında beklemiş tereyağım vardı. Şimdi onu ilave edeceğim. Ardından kontrollü bir şekilde unumu ekleyip güzelce bir yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. altı bardağa yakın un ekledim arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olacak. Kontrollü ekleyelim. Şimdi kabımın ağzını streçleyeceğim ve bir saat mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Hamurum mayalandı. Bir saat kadar böyle dinlendirmiştim. Şimdi hamurumu tezgahıma alacağım. O ilk gazı gitsin diye biraz yoğurup yuvarlak bezeler yapacağım hamurumdan. Poğaçalarıma şekil verme aşamasına geçtim. Tabii ki istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz içine zeytin ezmesini ekleyerek. Ben değişik bir şekilde uygulayacağım bu sefer. Merdane yardımıyla yuvarlak bezemi şöyle göz kararı dikdörtgen gibi açtım arkadaşlar ve hazırladım. İçi için zeytin ezmesi kullanacağım ama siz isterseniz normal zeytinleri çekirdeklerinden ayırıp rondodan ya da elinizde böyle bıçak yardımıyla ufak parçalar halinde hazırlayabilirsiniz. Tekrar hamuruma geçiyorum. Dikdörtgen gibi şekil vermiştim. Şu uç kısımlarına bir kesme aparatıyla şöyle ince çizikler atıyorum. Bıçağınızın tersiyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bu kısmına zeytin ezmemi ekleyeceğim. Evet, iç malzememi de ekledim. Şimdi hiç çok sıkmadan şöyle döndüreceğim. Hazırladığım poğaçamı şöyle arkalarını da ters çevirip şöyle her zaman şöyle içten de bir yapıştırıyorum ki pişerken de biraz daha şişecek, görüntü açısından da güzel görünsün diye.
Şimdi bu poğaçalarımı yağlanmaz kağıt serili tepsime alıyorum. Hazırladığım diğer bezeleri de aynı işlemi yaparak tepsime alacağım ve devam ediyorum. Poğaçalarımın şekil verme işlemi tamam. Şimdi ilk başta ayırmış olduğum o yumurta sarımı üzerlerine süreceğim. Yumurta sarımı sürdükten sonra üzerlerine biraz çörek otu ilave ettim. Şu anda poğaçalarım fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Poğaçalarımı şimdi fırından çıkardım. Yaklaşık bir yirmi beş dakika kadar fırında kaldılar. Hemen nemlendirilmiş kağıt havlu seriyorum böyle poğaçalarıma. Bu onları çok yumuşak yapıyor. Siz nemli bir bezle örtebilirsiniz. Biraz dinlendirip sonra sunum tabağıma alacağım. Zeytin ezmeli poğaçalarım masama gitmek için hazır. Gerçekten çok yumuşak ve puf puf oldular arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Zeytin severlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Bu tarz bir poğaçayı istediğiniz iç harçlarıyla da yapabilirsiniz. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.